Gördünüz mü bu arada tweet'i? Ferit bugün beni bir şey tweetlemiş. Artık arkadaşlar yarrağı yedik söyleyeyim ben. <laughs> Artık Rocket League Rivals'ları da başlamış arkadaşlar. Rocket League Rivals'ları da artık başlıyor. <laughs> Eşek Kemal'in maçı var. <laughs> Ya hadi hadi bizi de be. Şşş. Oğlum davulla zurnayla beni Rivals'ta düşünsenize, bir de konuşma yapıyormuşum orada. Hadi hadi be. Bizi var ya yok ederler ama orada ha, yemin ediyorum. Orada lan ama yok lan, Türkiye'den ben de profesyonel Ferit gibi diyorum değil mi? Profesyonel oyuncu. Ben zamanında kodla başladım profesyonel oyuncu olarak. Oğlum Türkiye'de çok var şampiyonlukta oynayan bu arada. Şampiyonlukta oynayan çok var bu arada. Oğlum ayıp lan. Ben paylaştım, dedim ki beni de alın şöyle böyle falan. Şuna bak. 12 Haziran düzenlemeyi planladığı Twitch Rivals Rocket League turnuvasını kendine müzisyen katılma isteğini öğrenince etkinliği iptal etti. Twitch'ten gelen açıklama şu yönde: amcık herif şarkı açıp kafamızı sikecek dedi. Ulan insan bir destek gösterir. İnsan bir yani hani bunu mu yapar yani? Yo bugün bir Twitter'ımızı gezeceğiz. Bir günlük durdur bir. Bir günlük bir dozumuzu alalım bir dakika, millet neler demiş bakalım yani. Bak maç var mı diyorum bak şimdi. Bu ne lan, Kemal'in maçı vardı. Keşke bu arkadaşı yiyip bir şey. Kendisi ikilemi bak. Bit bak. Adi herife bak bak. Sena. Sen de mi kız? Cyber'la yok mu peki? Cyber <laughs> düşünsene. Cyber'la bir düşünsene. Davulla zurnayla gidiyoruz. Bir düşünsene. Davulla zurnalı direkt böyle hani basmaya gidiyoruz, anladın mı yani? Aha Emre geliyorum geliyorum DC. Private. Alo.
Alo.
Heh. Bir dakika kulağımı tam oturtmamışım.
Heh. Ne yaptınız?
Geçtim arkadaşlar. İyi canım, sen ne yaptın? Yeni açtım ben de yayını.
İyidir, olsun.
Bak ne oynayacaksın? Barbie giydirmece mi? Al buyur. Al bak buyur.
Ne o ya?
Yarra! He?
Ne o lan? Ne yazmış bunu?
Kanka Rocket League'e Twitch Rivals geldi. Rivals Rocket League yapıyor artık. Nasıl ya?
Aga be. Yok mu FB Rivals?
Anladın mı? Al, işte o olmuyor. Biliyor musun? Aklıma o geldi.
Biliyorum.
Mesela Jrokez işte Cyber, bir de 4 kişilik mi 3 kişi mi? Elren'in sesi mi o? Aynen Elren geldi işte. Tanımıyorsunuz mu oğlum? Tukan Bey işte.
Oğlum tamam lan. İşte server'ı hallettik geldik.
<laughs> Emre lan Emre. Şey ne diyecektim? Ha, o olmuyor işte. Twitch yayıncısı ya da Twitch'ten olacak falan.
Kanka Jirox'la biz kendi <laughs> Rivals'ımızı düzenleyelim mi?
Öyle bir. <laughs> Facebook Rivals diye düzenliyormuş değil mi?
Şey diye böyle. Ad Rivals.
Oğlum insan bak Allah aşkına nasıl biz destek verdik? Çağrı ile Jirox'u neden eve almadın, sana küsmüşler. Bak.
Ne?
Seni bu oyunu iyi oynadığına kim inandırdı Kemal'im? Bak. Bak.
Oynuyor lan. Bak bu konuda savunurum ha.
Dalga mı geçiyorsun canım? <laughs> Bak. Ha. Bak. Bak buyur. Bak.
Adamlarda genel bir sana güvenmeme hali var ha.
Bak. Kanka ben anlamıyorum. Ben ne yaptım oğlum? Ben anlamıyorum. Bak. Kemal o turnuvayı kazanırsan 25.000 dolar alırsın. Sonra bize çekiliş patlatmazsın. İşte o zaman işte. <laughs>
Bu haklı. Bu çocuk haklı.
İşte o zaman ayağa kalkar bak herkes ha.
Bu çocuk haklı konuşmuş.
O zaman işte işler değişir. Buranın altına bir şey yazmışlar mı? Bak. Kenan Parlak patladı. Tamam, burada bir destek söz konusu. İnceden bir destek söz konusu orada. Onu fark ettik. Onu fark ettik. Ama benim chat'i bir düşünsene Emre, bir turnuvada bir şey. <laughs>
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim.
Bunlar var ya.
Bunu asıl Rivals düşünsün, anladın mı?
<laughs>
Allah'ım biz ne yaptık?
Hazır mısın? Hazır mısın?
Röh diyorlar adımıza, biz Türkiye'yiz. Laf atan her kim olursa biz linç ederiz. Haydi fotoğrafını çıkar giy üstüne. Rakonun düşmanlarını tek tek ser yere. Oralarda bir yerlerde biri havlamış. Yine saygın değerlerimizi boklamış. Haydi fotoğrafını çıkar giy üstüne. Rakunun düşmanlarını tek tek ser yere. Bizi soranlar hiç korkmasınlar. Türkiye'nin gülü Rakun özel harekat. Bizi soranlar hiç korkmasınlar. Her bir elimizde Rakun özel harekat. La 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 la. La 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 la.
Aman o son işi olmadı tam olarak.
Senin kafandaki ne lan?
Nasıl kanka? Şu mu?
Kafandaki ne? Ha?
Bu şey işte böyle bir aksesuar. <laughs>
<laughs> Tamamlayıcı bir aksesuar olmuş abi.
Hoşuna gitti mi?
Evet, çok beğendim.
Yakışmış ama değil mi? Bir tatlı benim hoşuma gitti.
Yakışmış. Yakışmış.
<clears throat>
Beyazı da güzeldi ama bu açmış bir ayrı bir yüzün gözün açılmış.
Bu aynen. Bunda da ayrı bir tarz olsun dedim yani. Ali biçim köpek balığı maç. He, onların bir şeyi izleyeceğiz. Onu merak ediyordum. Mesut saçma şey yapma bir şeyler falan filan yapmışlar. Ona bir bakacağız birazdan. Vallahi işte bakalım ya. Şuna yetişmezse bu arada bu çünkü 12'si 2-3 gün var. Belki bu ayarlanmıştır çoktan. Artık Rocket Rivals'ları geliyormuş. Öbürlerine gireriz. Bu güzel oldu bizim için ama bir gün girelim ya. Bizi bir gün alsınlar ya. Bir gün alsınlar sadece bir... Bak. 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 Kemal'in maçı var. Hashtag'inde neler? Bak. Bigo Rivals'a katılıp Türkiye'yi temsil edecek miyiz? Buyur. Helal kız sana Ceren. Helal kız sana. Bir kişi de demiyor ki abi yaparsın be. Abi oha be. O helal be oha be. Cyber ne oldu? Cyber yayında mıydı? He, kapattı mı? Tamam.
Ya ben notlara yazıyorum abi.
Yine darladınız değil mi amına koyayım adamı? Emre kesin darladılar yine ha. Kapat kapat Kemal açtı falan diye. Oğlum yapmayın yapmayın diğer yayıncı. Ayıp lan öyle.
Biz çaktırmadan alttan darlıyoruz zaten oğlum.
Benim başlıklı.
Bir de siz darlayınca adamlar iyice sık boğaz oluyor.
<laughs> Aynen oğlum.
Biz alttan yazıyoruz zaten oğlum. Kemal açıyor. Kemal günde bir 10K.
<laughs>
Siz yapınca şey olmuyor.
Helal olsun bak. Bu Kemal'in maçı varları beğendim bak. Şunları beğendim bak. Bak. Bak buyur. Burada da gezinmekten bir tık korkuyorum ama. Dur başka bakmadığımız bir şey var mı bugün attığım tweetler arasından? Yani Cahil Cüheyla tweetim var. Kral ne Valorant oynadın dün be, saygılar demiş. Eyvallah eyvallah. Bizde de var bir şeyler. Bugün bir Eray'ın yayında da oynadım. 2-3 taşıdık ama şey olmadı yani tam olarak. Okan abim her türlü yazmış. Oy Demirel. Ne tabi Cahil Cüheyla bizim şeyimiz oğlum. Ne sponsorluğu ya. <laughs> Onu biliyorum, bu çok iyi ya. <laughs> Köpekten.
Cahil Cüheyla şey sponsorluğu alınabilir Kemal. Mesela eğitim sponsorluğu.
Ne? Eğitim sponsorluğu mu?
Ha, çocuğunuzun böyle olmasını istemiyorsanız şeklinde reklamlar var ya.
<laughs> Bak okutun.
<laughs> Hani öyle gönderin eğitilsin.
<laughs>
Hani ne bileyim özel eğitimdir falan olabilir yani.
Bak açık lisede böyle oluyor bunlar falan. Kondom reklamı derken Enes ben anlamadım onu.
Kondom reklamı çok çok <laughs> o genel bizim yayınların tümünü alınabilir bence ya. Kendimi de katıyorum buna.
Kondom reklamı olmaz bence ya. Çünkü Ali elle handmade yaptığı için
Aa doğru.
o oraya gelmez.
Rekabet.
Rekabet var orada yani. Ali'nin handmade olayı gidiyor bu sefer.
Do it yourself Ali.
<laughs> El Sokot'u. <laughs> Bunu da her karta basan Eray. <laughs> Çok iyi. <laughs> Gözü kalan chat. Güzel, nice. Bunu beğendim. Bu farklıymış, beğendim. Oğlum buradan bir şey değil mi? Kim o? Kendine müzisyen tercümanı bak. Buradan influencer olma yolunda ilerliyor. Var ya, sponsorluk falan alacaklar ha yakında. Like'ları kes lan. Mustafa. Büyütmeyeceğim. <laughs> Ya. Şu çok iyi ya. Bu çok iyi. Bunu paylaştım Insta'da.
Ha?
Ha işte.
Hep görüldü falan atıyorsun bana şapşik.
Oğlum gaming oynuyordum, müsait değildim.
Öyle mi?
Ya dur lan, kafa karıştı.
Deden. Bu ne ya? Heh, güzel. Güzel bak. Dava HO. Direkt bak, direkt. Direkt artık biliniyor biliniyor.
Moralim çok bozuk.
Oğlum bak. Şu esprileri yapıyorsunuz, ben yemin ediyorum yine linç yiyeceğim ha. Abi TT'de 2'ye çıkmışsın falan filan diyorlar hashtag'ten. Allah'ım ya Rabbim ya. Beni öyle şeyleri yazmayın lan. Allah Allah, sonra siyasi miyasi bir şey yapıyor zannedecek birileri ya. Oğlum her şeyi etiketliyorlar, her şeye bir şey yazıyorlar ya. Allah Allah.
Dın dın dın. Oğlum niye bu tweet altı böyle? Bu ne?
Cebimde kena var saklamıştım ya. <laughs> Cebimde kena var saklamıştım ya. <laughs> Cebimde kena.
Lan kafayı yedik yine, kafayı kafayı. Kemal götten yerkene. Sen bir dakika ya. Berat. Kes ananı sikerim. <laughs> Baba bu adama bulaşmayalım. Bu adam deli gibiyim. <laughs> Adama seslendim, adam cevap verdi, amına koymaz. Bunu <laughs> olsun, yine de açalım davayı ya. Hazırlıklı ama bunu bir tık beğendim ben. <laughs> Açmasak mı? <laughs> Klip al diyor. Ben alıyormuşum değil mi şimdi, paylaşıyormuşum. Yaprak Döner Hanım'a ne oldu? Gelecek oğlum, her gün de RP'ye girmeyelim diye yapmıyoruz yani. Bok yedik yine. Emre'nin ayak bilgisini ve Ali'nin hücum yeleğini dinleyeceğiz. <laughs> Hayır hayır, cahil Ceylan bugün değil. <laughs> Bugün değil, o hafta sonları oluyor. Bugün değil o. Yoksa Emre'nin farklı fantazilerine ineceğiz arkadaşlar hafta sonu.
Hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Uzat elini, uzat elini.
<laughs> Çok iyiymiş.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi.
Lan ne güzel tweetler atıyor öyle. Dın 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 dın. Bir ara da bu modaydı ha Ferit'te. Nerede uyusam fotosunu çekiyordu, atıyordu ya. Bak. Bak işte, buyur bak. Bak.
Bu son çektin o cidden. Ah bana şimdi sen ne anlarsın? Bu son çektin o cidden. Ah bana şimdi sen ne anlarsın? Bu son çektin o cidden.
Oğlum bu çok ayrı bir yayındı. Bu çok ayrı bir kafaydı bu yayın ya. Motorize birlik ya o yayın. <laughs> Amın oğulları. <laughs> Rivals harbiden takım adını ne koyacağız lan alsalar? Düşünsene davulu zurnayı alıp böyle gidiyormuşuz Rivals'a. Dur şunu da değiştirin, Ferit belamızı sikecek ya. Bana bir foto atsanıza, birkaç tane yeni fotoğraf atın ya. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.